Selamlar dostlarım, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar videolarımızın altına sorulan sorulardan abi nerelisin veya videolarını nasıl çekip hazırlıyorsun veya neler yapıyorsun, yaşantın nelerdir gibisinden sorular geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar nereliyim? Birinci maddem Yozgat merkezliyim arkadaşlar. Videoları nasıl çekiyorum arkadaşlar? Ben zaten mobil oyun içerikli video üreticisi bir kanalım arkadaşlar. Yani o da fark etmiyor arkadaşlar. Nerede müsait bulursam oradan videomu çekiyorum arkadaşlar. Yani nerede buldum orada devam ediyorum. Gerek kendi odamda olayım, gerek şu anki videoyu çekmiş olduğum gibi oturma odasında olayım arkadaşlar, fark etmiyor. Günlük yaşantım nasıl geçiyor arkadaşlar? Günlük yaşantım arkadaşlar malum Covid-19 riskinden dolayı arkadaşlar pek dışarı çıkmıyorum arkadaşlar. Hani çıkarsam bile haftada bir defa bir gün çıkıyorum. Arkadaşlarımla buluşup sosyal aktivite yapıyorum arkadaşlar. Biraz değişiklik olsun açısından. Böyle arkadaşlar yani. Videomu nasıl çekiyorum arkadaşlar? O konuya gelelim. Arkadaşlar videomu kafama bir düşünce geliyor. Acaba ne video çekeyim? Mesela PUBG videosu çekeyim veya Happy Wheels. Kanalımız arkadaşlar şöyle bir baştan sona göz atarsanız eğer zaten görürsünüz arkadaşlar. Happy Wheels videosu çekeyim, PUBG videosu çekeyim, onu çekeyim, bunu çekeyim. Aklıma geliyor arkadaşlar. Ben de hemen planımı devreye geçiriyorum ve çekiyorum arkadaşlar. Ondan sonra videomu çektikten sonra baştan sona kadar izliyorum. Acaba nereleri kesmem gerekiyor, nereleri eklemem gerekiyor. Bunlar açısından arkadaşlar sizlere güzel, verimli bir video izletebilmek açısından arkadaşlar bunları yapmam gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar videomu montajlıyorum ve videomu montajladıktan sonra belirli bir şeyler ekliyorum arkadaşlar. Efendime söyleyeyim, bu belirli şeyler nedir arkadaşlar? Abone ol yazısı çıkıyor altta arkadaşlar. Veya işte kendi kanalımın ismini yazıyorum arkadaşlar şu alt köşeye falan. Bunlar yani arkadaşlar. Bir de arkadaşlar hani arada yapıyorsam aydınlatma yapıyorum. Şu an zaten siz şu an muhtemelen şurasını direkt aydınlık görüyorsunuzdur. Aydınlatma yapıyorum arkadaşlar. Hani daha farklı bir şeyler yapmıyorum arkadaşlar. Ve ayrıca video montaj yaptığım programın adını da arkadaşlar veremiyorum. Kusura bakmayın. Arkadaşlar çok sorulan sorularımızdan biri çekiliş ne zaman başlayacak? Arkadaşlar Control Avenger direksiyon setimizin çekilişinden önce veya çekilişinden sonra artık ne zaman olur bilemiyorum. Bir gaming mouse çekilişi daha yapacağım arkadaşlar. Kanalımda hiç yani gaming mouse çekilişi yapmadım. Bir gaming mouse çekilişi yapacağım arkadaşlar. Ondan önce veya ondan sonra da yine bir iptal etmiş olduğumuz Control Avenger direksiyon setimizin çekilişini yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerden ricam bu videomu izleyip izledikten sonra kanalıma abone olup videomu beğenirseniz arkadaşlar çok sevinirim arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Bugünlük söyleyeceklerim ve videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.